Merhaba Facia Üçlü ailesi. Yine çok çılgın bir videoyla karşınızdayız. Bugün Sinan'ı ekipten çıkarma videosu çekiyoruz. Sinan'ın yerine yeni bir üyemiz geldi.
Aynen.
Sinan mızıkçılık ettiği için Sinan'ı çağırmadık. Üyemiz isminizi öğrenebilir miyiz?
Ali Yaşar.
Daha sesli.
Ali Yaşar.
Anlaşılmadı.
Ali Yaşar.
Oraya bakarak.
Ali Yaşar.
Ali Yaşar.
Heh.
Ali Yaşar. Tamam.
Ali Bey, e, özelliklerini anlatır mısın bize? Hani videolarda bize ne gibi katkılar sağlayabilirsin?
Sana şeyler yapabilirim yani.
Oğlum çok hızlı konuşuyor. Bu çocuk da hızlı konuşuyor bile.
<laughs> Ne dediniz efendim, anlaşılmadı?
Yavaş konuş. Sesli.
Yani istediğince, istediğince bir şey yapabilirim.
Baba anlaşılmıyor.
<laughs>
Tane tane söyler misin?
Belki istediğiniz bir şeyler yapabilirim.
Ha.
İstediği bir şeyler yapabilir.
İnsanlara iyi bir şeyler yapabilirim dedi.
İnsanlar demedi ya. İstediğiniz şeyler yapabilirim dedi.
Hangisi efendim? Ahmet'in ben mi?
Ben
Ahmet'in ben mi?
bilmiyorum.
A A A.
A
Evet arkadaşlar, yeni üyemizi beğendiyseniz A tuşuna basın. Beğenmediyseniz B tuşuna basın. Çok beğendiyseniz yorum yapın.
B.
B.
<laughs>
Güzel güzel. Kanka şimdi aylık ne kadar ücret istiyorsun?
Vallahi bilmiyorum, ben bakarım.
Nasıl?
Sesli konuş.
Yüz olsa yeter.
Yüz mü?
Evet.
Hemen bugün çıkışta yüz liranızı alıyorsunuz efendim direkt.
Tamam, bu paradan anlamıyor büyük ihtimalle. <laughs> Aynen. Aynen. Ver çocuğum.
İnternet bedava, bağlandığınız sabahtan beri kullanıyorsunuz.
Tamam.
O zaman yüz liradan kestik o zaman.
Tamam.
O zaman boku yedin. Aylık maylık yok. Tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam tamam dedim.
Peki takipçilerimize burada neler söylemek istersiniz? Kendinizle alakalı.
Yani takipçilerimize kendini sat.
Hasan Ali.
Öyle kendini sat derken yani kendini beğendir. Seni niye izlesin takipçiler?
Ben ne için desinler?
Ne için izlesinler? Sen on... Ben sana soruyorum, sen olaya söyleyeceksin. Takipçiler seni niye izlesin?
Herkese ben ne için desinler?
Lan, <laughs> lan sana soru sordum.
Sen hangi okula
Ali Ali.
Şimdi sen gel.
gidiyorsun? Onu söyle. Normal şeyden bahset.
Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
Lise iki.
Hangi okul?
Tosalik.
Hı.
Tozçelik.
Evet.
Kaynak maynak mı?
Ali kardeşimiz e, bizim apartman komşumuz. Buraya bugün bizim videolarımızı izlemeye geldi. Bizle beraber video çekmek istedi. Biz de bu dileğini gerçekleştirmek istedik.
Hayır, yanlış. Ali'nin bugün buraya gelmesinin sebebi niye? Ne oldun sen apartmanda?
Yönetici.
Yönetici. Ali bugün yönetici. Yönetici apartmanda oy topluyor.
Apartmanımızın yöne apartmanımızın yöneticisi istifa etmiş. Ali çok ses çıkarıyor diye. Bir de biz çok ses çıkarıyoruz diye. Bence biz daha çok ses çıkarıyoruz.
Ali ile yönetici birbirine girmiş.
He. Ali şimdi adaylığını koydu. Kazanır diyenler yoruma yazsınlar.
Tabii.
Ali, e, apartman sakinlerine ne gibi vaatlerde bulunuyorsunuz?
Ya rahat durmuyor.
Bak ne?
Evet, rahat durmuyor. Rahat durmuyor. Dövüşte anahtarı vermedi.
Anahtar istedim. <laughs> Tamam.
Kim rahat durmuyor?
Tamam. Yönetici yeni, bu yönetici eski yönetici rahat durmamış. Onu anlatıyor. Niye tartıştınız?
Yani neyse işte anahtar istedik vermedi.
Anahtar istedik vermedi diyor.
He. Tercüman Mami Bey bize e, Ali kardeşimizin söylediklerini çeldi.
E sonra ne oldu? Mevzu ne?
Dövüştük işte.
Dövüştük. Kim vur, vurdun mu?
Kim kim dövdü?
Vurdunuz mu?
Yok.
Yok, mevzu o kadar ilerlememiş. Onun için de
Sen yani yönetici seçmeleri için insanlara ne gibi vaatlerde bulunursun?
aynen. Seni niye yönetici seçsinler?
Mesela mesela apartmana havuz mu getireceksin? Deniz mi getireceksin? Karpuz mu getireceksin? Yaz mı getireceksin? Çatıya jacuzzi mi yapacaksın?
Ne istersen yaparım.
Yapar.
Ne isterseler yaparım dedi.
Yapar.
Sizce yapar mı? Ali'nin tipine bakarak görüşlerinizi belirtin. Yapar diyenler
Ve Ali yapar. Ali apartmanda nasıl oy topluyor biliyor musunuz? Göster ses topunu. Topunu
<laughs> topunu göstersene.
ses topu var ya, hoparlörünü göster.
Heh, bununla
Apartmanda e, tabletinden müzik açıyor, oyunuzu bana verin diye ve Ali çıkartırsa bununla birlikte apartmanda geziyor.
evet. Bir, bir konuşma yapsın aç kardeşim. Bununla beraber bir halka konuşma yap.
Tamam.
Şimdi Ali kardeşimizin seçim vaatlerini dinliyoruz. Siz de Ali'ye oy vermek isterseniz yetmiş iki otuz iki doksan üç yirmi beşe e, Ali yazıp gönderebilirsiniz.
Aynen. Şimdi Ali seni niye seçsinler? Biz ortadan çıktık. Seyircilere seni niye seçsinler?
Şu mikrofonu al. Ali'nin kendi mikrofonundan devam edelim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Seyirciler yani bu apartmanda oturmuyor ama yani <laughs> seçebilirler.
yirmi beş doksan üç otuz iki elli beşten Ali'ye oy kullanabilirsiniz.
Aynen. Şimdi seni niye seçsinler?
Ali yazın. Gönderin.
Konuş. Seni niye seçsinler? Karışma.
Ben ne için sevsinler?
Hani çıkmadı Ali?
Nasıl yani?
Ses çıkmadı bunda.
Ses buradan çıkmaz.
Ali'den çıkıyor ses.
Ha, Ali'den mi çıkacak?
He, Ali'den çıkar.
Ben de buradan ses çıkacak zannediyorum.
Ali. Ali bak mevzu şu.
Efendim abi.
Seyircilere vaatte bulunacaksın. Yani vaat.
Ve seyircilere vaatte bulunduğun zaman wow deyip seni seçecekler.
Aynen, aynen.
Tamam.
De ki işte apartmana ne yaptırabilirsin? Veya apartmanın temizliği yapılacak mı? Veya apartmanda işte yeni yöneticisi neler neler yaptırabilirsin onu söyle.
Evet. Temizlik.
Bir.
Ee, havuz.
Havuz iki.
<laughs> Küfür etme lan.
Evet tamam.
Ee, sonra
Ama ben jacuzzi olmadan yapamıyorum Ali. Ben sana jacuzzi yaptırmazsan oyumu vermem.
Hasan abi.
Ya jacuzzi olmasa ben oy vermem.
Jacuzzi bir nevi dövüş sanatı.
Dövüş sanatı.
Evet.
Apartmana bir tane dümbük lazım.
<laughs> Peki eski yöneticiye buradan neler söylemek istersin?
Eski yöneticiye ne söylüyorsun? Çıkan yönetici, dövüştüğünüz yöneticiye.
E, rahat durmuyor işte bildiğin gibi işte. İnsan arkadaşları gibi vermediler.
Evet.
Abim işte hastaneye gidecekti. İnsan gibi dövüştük. Arkadaş ben de şey yaptım.
Ali'yi çok seviyoruz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Ali ile videolarımız gelsin diyorsanız yorum yapın arkadaşlar.
Evet.
Ali bugün bizle beraber video çekti. Mutlu oldun mu Ali?
Evet çok mutlu oldum.
Motive oldun mu?
Evet.
Seni çok seviyoruz. Mami abini öper misin?
Bir
Aa.
İyi ki varsın. Ben de seni öpeyim.
Sağ ol, iyi ki varsın.
Hepinizi çok seviyorum.
Görüşürüz.